Davetimize iştiraklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyoruz. Urfa'mızın, yöremizin son zamanlarda sizlerin de özellikle dikkatini çeken ve kamuoyu noktasında bilgi sahibi olduğu ve bilgilerin yenilenmesi gerektiği noktasındaki ihtiyacı karşılamak için Hayri Uğur A Ş olarak bu toplantıyı düzenlemeye karar kıldık. Toplantımıza iş yerimizin sahibi e, Hayri Uğur Bey ve değerli eşleri Zuhal Uğur Bey ile birlikte katılıyoruz. Sizlere de takdim etmiş olduğumuz basın açıklamasında da ifade edildiği gibi öncelikle basın açıklamasına ilişkin bölümü okuyup daha sonra da sizlerin kafasında oluşan soruları giderebilmek adına da Hayri Uğur Bey sorulara cevap verme şeklinde bir düzenleme yapmak istiyoruz. Şimdi Hayri Uğur A Ş'de Urfa fabrikasında on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde işten ayrılan çalışanlarımızın işe geri alımlarında yasal fiili bir engel olmayan ve işe geri dönmek isteyen bütün çalışanlarımız tekrar işe alınmasına karar verilmişti. Çalışanlarımızın işe alım işlemlerinde dün itibariyle, yani yirmi bir iki iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yirmi üç iki iki bin yirmi iki tarihine kadar başvuru yapan tüm eski çalışanlarımızın başvuruları kabul edilecek olup çalışanlarımızla ile dün yirmi bir iki iki bin yirmi iki tarihinde yapılan toplantı sonucunda anlaşma sağlanmış ve tüm çalışan işçilerin işe alım başvuruları yapılmıştır. İş akış programımıza göre en geç işe alım işlemleri on beş gün içerisinde işçilerimizin işbaşı yaptırılmak suretiyle tamamlanacaktır. Çalışanlarımızın iş yerinden ayrılmalarından kaynaklanan ekonomik kayıpları yasal sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla Hayri Uğur Tekstil A Ş tarafından karşılanacak olup bu konuda karşılıklı anlaşma da sağlanmıştır. Çalışanlarımızın işverenliğimiz aleyhine açmış oldukları davalara konu masraflar, davalarda karşı taraf vekili sıfatına haiz vekiller ile HUTAŞ olarak uzlaşma sağlanması için iyi niyetli gayret sarf edilecektir. Tarafların emekten ve emekçiden yana tavır sergilemesini temenni etmekteyiz. Hayri Uğur Tekstil A Ş, uluslararası norm ve standartları temel alarak herhangi bir ayrım gözetmeksizin çalışanların örgütlenme, sendika üyeliği, toplu pazarlık ve sözleşme hakkını her zaman garanti altına almıştır. Bunlardan doğan haklarını kullanımını herhangi bir koşula bağlamamıştır. İşçilerin her türlü meşru temsilcisine yönelik olarak açık ve iş barışını test eden tutum içerisinde olmuştur. İşçilerin temsil ve toplu pazarlık süreçlerine katılımını, E, katılımı içerisinde olmuştur. Uluslararası yasal çerçeveler, e, yasalar çerçevesinde kısıtlamadığı gibi uluslararası norm ve standartları temel alarak çalışanların temsilcileriyle uyum içerisinde ulusal yasalar ve uluslararası normatif hükümlerde belirlenen sınırlara riayet ederek önünü açmıştır. Bundan böyle de bu tutumunu iyi niyet kuralları içerisinde sürdürme iradesindedir. Hayri Uğur Tekstil A Ş çalışanı yaşamını, iş barışını, disiplini, verimliliği artırması ve istihdamı artırmak ve devamını, devamını kendisine vizyon edinmiş bir şirket olarak çalışanları ile bir aile olmayı temel hedef olarak belirlemiştir. Teşekkür ederim. Bu aşamadan sonra sizlerden oluşan soruları da cevaplandırmak üzere şirketimiz